Sosyal medyada kul hakkı olur mu? Diyanet İşleri Başkanlığı bu soruya evet dedi ve bir rapor yayınladı. İşte sosyal medyada kul hakkına giren davranışlar.
Sosyal medyada da kul hakkı var mıdır?
Sosyal medyada da kul hakkı olabilir ya. Olabilir de olmayabilir.
Gerçek hayatta var. Sosyal medyada olmaz mı sizce?
Var var.
Hiçbirine böyle hakaret edici, kırıcı sözler sarf ettik mi?
İlla ki olmuştur. Yani sosyal medya sonuçta yanlış kelimeler falan yazıyorlar. Gerekli cevabı veriyoruz bize ya.
Pişman mısınız? Hiç kul hakkına girdim mi diye düşündünüz mü?
Kul hakkına mı? O yazdıysa girmiyorsa ben de girmiyordum herhalde.
Akıllı telefonlarla birlikte sosyal medya hayatın bir parçası haline geldi. Kullanıcılar her konuda paylaşım ve yorum yapıyor. Bu durum akıllara sosyal medyada kul hakkı olur mu sorusunu getirdi.
Kul hakkının olmadığı yeri yok bir kere. Yani böyle ne bileyim yani bu kul hakkı bambaşka bir şeydir.
Diyanet İşleri Başkanlığı sosyal medyada kul hakkı konulu bir rapor hazırladı. Raporda kul hakkına giren davranışlar ve kaçınmanın yolları yer aldı.
Gereksiz yorumlar, bir fikir beyan etmiş bir insana anlamsız bir şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.